Herkese merhaba dostlarım, ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Sezon 3'ün 9. bölümüyle karşınızdayım. Burada birazcık farklılıklar geldi. Öncelikle tavuş tarlasını komple kaldırdım. Yerine şeker kamış tarlası yaptım. Burada şu an ekrana liste gelmiştir. Listedeki tüm kitapları veren köylerin hepsini oluşturdum. Hepsi burada. Teker teker göstermeye gerek yok. Zamanı gelince bunları evlerine taşıyacağız. Burada havuçlarımız, burada tuğla, yemek falan. Şeker kamışlarımız, madenlerimiz. Daha hala bir iskelet kafalarını saklıyorum. Ölmeme totemimizi alalım. Burada zümrütlerimiz. Bayağı bir zümrüt kastım. Balkabağı karpuz sayesinde. Burada da şeker kamışlarımız. Burada da balkabağı karpuzlarımız var. Bizim köylülerimiz çiftleşemiyorlar. O yüzden gittim buraya, arka tarafa da bir tane köylü farmı yaptım. Gerçekten işe yarıyor. Şöyle göstereyim. Bayağı da bir köylü var görmüş olduğunuz gibi. Buraya da balkabağı karpuz tarlamız var. Bunları toplamıyorum artık çünkü bayağı bir var. Sandıkları oradan buraya taşıdım. Demir farmına su asansörü yaptım. Şöyle bir şekil yaptım. Hiçbir anlamı yok. Burada da güzelce demirlerimiz birikiyor. Çok oynamamama rağmen birikiyor. Buraya da bir tane arı farmı yaptım. Görmüş olduğunuz gibi hem bal peteği hem de bal şişesi üretiyorlar. Ve görüyor musunuz? Buranın dış build'ini hallettim dostlarım. Şurada bir spoiler var ama şöyle çankları kısarak gitsek onu da birazdan göstereceğim. Şöyle çankları kısarak gidelim. Köprüyü gördünüz zaten de. Buraya daha köprü yapmadım. Buraya daha sonra köprü yapacağım. Köylerin mekanının dış tasarımını ben video dışında hallettim. Gerçekten bayağı çok güzel oldu. Burada yaşayasım geldi ama işte bazen sadece köylü olmak istersin değil mi?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Onun dışında üst kata herhangi bir şey yapmadım. Sandıkları falan buraya yerleştirdim. Buraya cam yaptım. Balkon yapma fikrini iptal ettim. Buraya şimdilik ara vereceğiz. Her bölüm burada çalışmayalım. Şöyle güzel bir köprümüz var. Yol falan çektim. Patika çektim. Ve şöyle gidelim. Burada bir mağara girişi yaptım. Buranın içine de bir tane farm yaptım. Görmüş olduğunuz gibi bu farmımız ağaç farmı. Hızlandırmasını şimdi izleyin.
Evet, izlediğinize göre şöyle aşağıya inelim. Şöyle farmı çalıştıralım bakalım. Kemik tozu atıyorum. Bunlar bırakıcıları gidiyor. TNT aşağı inmeye başlıyor, patlıyor. Tabii bende fidan yok. Şuradan fidan alayım, göstereyim çalışıp çalışmadığını. Şöyle blokların sesini kısalım. Şöyle. Bu arada yaprakların hızlı düşmesini sağlayan datapack'i kaldırdım. Onun sayesinde böyle çalışıyor dostlarım. Tamam. Bu kadarmış. Kemik tozumuz bitti. Farmı durdurabiliriz. Buradan su yoluyla böyle geliyorlar. Buradan sırasıyla. Burada 33, 14, 16. Bunu neden yaptım? Benim köprüye ihtiyacım vardı ve odun toplamaktan sürekli sıkıldığımdan delirdim, fıttırdım.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Lan delirttin lan ben!
Gittim hemen bir tane odun farmı yaptım. Ve şöyle bir tane köprü çektim oraya. Başka yaptığım bir şey var mı? Yolları çektim. Buraları kütük falan ekledim. Variller attım. Şimdi evimizin oraya dönelim. Bugün ne yapacağız? Anlamışsınızdır. Ağaç farmında kemik tozuna ihtiyacımız var ve bizim kemik farmımız halen yok. Gele spamları bulamadığımız için kemik farmımız da otomatikmen olmamış oluyor.
Öyle mi? <laughs>
Ben de mob farm yapacağım. İnşallah bu yaptığım mob farmından sonra oyunumuzla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamayız. Biliyorsunuz ilk sezon ben kendim final vermiştim. İkinci sezon mob farmını yaptıktan sonra save dosyam silindi. Minecraft dosyalarım silindi. Üçüncü sezonda bakalım başımıza ne gelecek. İnşallah yara bere almadan atlatırız. Bu arada kedi evcilleştirdim. Pofuduk burunla kajuyu çiftleştirdim. Fırfır geldi çocuklar olarak. O da bayağı büyüdü. Onları şöyle besleyelim. Yorumlarda kesin Asuman yine ende git, kanat bul diyecek. Bu kadar eziyeti çekme diyecek. Oradan buraya kadar yürüdün diyecek. Belki diğer bölüme ende gideriz, belli mi olur? Şöyle yakın bir mevki olsun. Yalnız buradan da güzel gözüküyor he. İnşallah eksik malzeme almamışımdır. Uzun zamandır mob farm yapmıyorum çünkü. Ya şunlar hareket ediyor ya, FPS'imi düşürüyor. Ekran kartımla alakalı bir de bu. İnşallah eksik malzeme almamışımdır diyecektim.
Şimdi bu yolu tekrar geri döneceğiz. Ne yazık ki. Tabii siz buraları hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz. Ta oraya kadar yürüdüğümü çekmiyorum, size göstermiyorum. Ama ben işkenceye devam. Belli mi olur be? Belki ende gideriz ha. Yapı yapacağımız blokları unuttuk. Yalnız köprü de çok güzel duruyor. Şu tarafları build yapmak iyi oldu ya. Taş tuğladan yapacağız build'imizi. Buraya da köprü gelecek. Unutmadım, unutmayacağım. Gerçi kanıt bulduktan sonra köprüye gerek kalmayacak ama biz yine de yapacağız. Çünkü build odaklı oynuyoruz bu oyunumuzu. Yalnız arkadaşlar hiç konuşmayacağım dedim. Hızlandıracağım bu kısımları dedim. Ben burada konuşuyorum. Siz benimle beraber gittiniz, geldiniz oraya kadar. Buradan 180. seviyeye kadar çıkacağız. Haydi bakalım. Evet, 179'a geldim. Bunları atabiliriz artık. Şöyle 180. Hemen şöyle bir platform yapıyorum. Ender sandığımı açıyorum. Buradan taş kesicimi alıyorum. Basamaklarımızı halledelim. Orta noktayı saymayın. Her yöne 7 blok gidelim. Ardından bu uçları zigzaklı şekilde birleştirelim ve içini dolduralım. Ender sandığımı alıyorum. İçinden gözlemciyi ve fırlatıcı alıyorum. 4 kovası alıyorum. Geri kalanı sonra alacağım. Ortasını buluyorum. Şurası. Ve buraya bir tane fırlatıcı. Bunun içine su. Ardından şöyle 2 blok çıkalım. Şöyle yapalım. Fırlatıcıların arasında 2 blok. Ben şöyle geçeceğim. Bir tane gözlemci aşağıya bakacak şekilde. Şu kırmızı nokta aşağıya bakacak. Bunun gibi yaklaşık 6-7 kat daha yapacağız. O zaman yaptıktan sonra görüşelim. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi katları çıktım. Burayla beraber 16 blok gidiyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Zigzaglı şekilde her köşeyi birbiriyle bağlayıp içini dolduralım. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi burayı hallettim. Hazır yukarıdayken zamanlayıcısını halledelim buranın. Şöyle kızıltaş bloğumuz burada olacak. Böyle olacaksın. Birer tane toz. Şöyle birer tane blok. Birbirine bakacak şekilde huni. Buralara redstone karşılaştırıcı. Ondan sonra buranın üstlerini komple kapatıyoruz. Kontrol için 14 tane attım.
Hatta sistemi kapatmaya gerek yok. Bir tane redstone tozuna bakacak burası. O yüzden şimdi burayla işimiz bitti. Ha tabi. Burayı da şundan yapalım ki burada da mob spawn olmasın. Şimdi base'e geri döneceğiz. Birazcık daha blok almamız lazım aşağısı için. Düşeceği alanı yapacağız. O yüzden
La 20'a gidiyorum. La!
bizim oraya bir tane portal çekmemiz lazım. Onun için obsidyen de alalım. Ayrıca yukarı çıkmak için birazcık daha çakıl. Buralarda çakıl yokmuş, kum varmış. Olur. Tamam, bu kadar kum yeter. Daha hızlı gidip gelmek için birazcık Ender Pearl alalım. Obsidyenlerimiz köylülerin evinde dostlarım. Oraya gidelim. Oradan obsidyen toplamıştık hatırlayacağınız üzere. Vay. Yalnız burası çok güzel oldu. Ben diyorum acaba base'i buraya mı taşısam?
No, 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 no.
Şimdi ne için gelmiştik? Obsidyen için. 10 tane yetiyor mu? Biz 12 tane alalım. Hatta sen hepsini ver. Gelmişken blok da alacağız. Bu kadar malzeme yeter. Altına bunların düşeceği bir alan yapacaktık. Onu şimdi birazdan hep birlikte deneyimleyeceğiz galiba. Şimdi bize ne lazım başka? 2 tane su kovası. 2 su kovası yeter. Sınırsız su yaparız yukarıda. Valla aklımda kalanını bir şekilde yapacağım. İnşallah yanlışlık yapmayız. 2, 3, 4, hadi 5 yap. Yarım blok yapmayalım. Tam blok olsun. Ulan tüh, yatak gitti ya.
Bakarken ardından gitme kal diyemedim.
Şöyle buranın aynısını şu alt kısmına uygulayalım. Evet, burayı zigzaklı bir şekilde kapatalım. Sezon 2'den aklımda kalanları yapmaya çalışıyorum. İnşallah yanlış bir hata yapmam. Şimdilik şuraya meşale atalım. Burada işimiz çok çünkü. Hatta şuraya sınırsız suyumuzu da yapalım.
Ne oluyor lan? He?
<laughs>
Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi. Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi.
Bu nasıl oldu ya? Ay, jump scare gibi oldu sanki ama korktum bir anda. Şimdilik şuraya meşale atalım. Buradan 1, 2, 3, 4. Aynen 4 blok ideal. Bu noktalardan 4 blok gideceğiz. 1, 2, 3, 4. Yalnız siz benim gibi yapmayın. Yukarıları aydınlatın. Yoksa herhangi bir creeper üstünüze atlayıp sizi öldürebilir. Burasını da aynı zigzaklı bir şekilde kapatın. Ama dikkatli olun. Bir blok dışarıdan kapatacağız bu kısımları. Hatta böyle içeriden yapın ki aşağıya malzemeniz gitmesin, değil mi? Evet, şimdi bu içerideki blokları kıralım.
Amanın. Ay. Oğlum o refleks neydi öyle? Hiç ses de gelmedi ya. Şu mobların sesini arttıracağım. Hatta oyunun sesini de arttır. Ya bir anda arkamda bir şey hissettim bakın. Sesini bile duymadım. Bir anda bir şey hissettim arkamda. Buranın etrafına yarım blok döşeyeceğiz. İnşallah kafamıza bir ok falan saplanmaz. Hatta ben bunu da içeriden yapacağım. Ne olur ne olmaz. Şimdi bu içerideki blokları kıralım. Şimdi şu noktalara su koymak kaldı. En kolay iş. Bu alanı komple açıyoruz. Ben bu kısma cam yapacağım. Minimum 30 blok yapacağız. Ben 35 yapacağım çünkü oyun modum zorda görmüş olduğunuz gibi. 35 yapmak her zaman iyidir. Burayı yaptıktan sonra görüşelim. Evet dostlar, camı indirdim. 34-35 blokluk bir mesafe var arada. Ölmezlerse diye kamp ateşi koydum. Huni ile buraya bağladım. En yukarıya çıkıp portal açacağız. Burası ideal galiba. Evet, yukarıya çıkalım. Portalı açtım. Ve artık sistemi aktif edebilirim. Şimdi Nether'a geçelim. Yolumuza bakalım nereye çıkmış. Bunu kırıp aşağıya açacağım. Portalımızı aktif edelim bakalım aynı yere çıkıyor mu? Ve evet, aynı yere çıkıyor. Bu tarafa AFK kalacağımız alanı ayarlayalım. Platformumuzu genişletelim. Burada mob spawn olamaz, korkmayın. Burayı isterseniz etrafınızı kapatırsınız. Çünkü fantomlar spawn olup sizi öldürebilir. Etrafınızı kapatmanıza fayda var. AFK kalmaya bence gerek yok zaten. Geçen sezondan biliyorsunuz bayağı verimli bir farm. Evet, birazcık merdiven yapalım. Şöyle bir tane inci sallayayım o tarafa. Evet, şu üstümüzü başımızı boşaltalım. Şimdi gidip AFK kalalım bir 10 dakika 15 dakika. Bakalım ne kadar malzeme elde ediyoruz. Ben şöyle şurada AFK duracağım 10-15 dakika. 15 dakika sonra görüşelim. Evet dostlarım, tam 15 dakika oldu. Aşağı yukarı yarım sandık dolusu biriktiğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü geçen seferki yaptığımızda öyleydi. Neredeyse yarım sandık dolusu dolu. Artık buradan gidelim. Sırf ağaç farmı için mob farmı yaptım. Daha çok Minecraft Survival sezon 3'ün gelmesini istiyorsanız videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.